Merhabalar arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün lokanta usulü mor lahana turşu tarifiyle sizlerleyim. Dışarıda lokantalarda yediğimiz mor lahana turşudan hiç farkı olmayan salatamızın buyurun yapım aşamasına geçelim. Ben 1,5 adet mor lahanadan yapacağım. Yarısını da salata için kullanmıştım. Geri kalanını da bu şekilde turşu olarak değerlendirmek istedim. 1,5 kilogram yaklaşık arkadaşlar mor lahanalarımın kilosu tarttım sizler için. Lahanamı ortadan ikiye bölüyorum. Böldüğüm yarım lahanayı da tekrar ortadan ikiye kesiyorum. Yani bir bütün lahanayı dörde bölmüş olacağız. Ortadaki bu sert kısmı da alalım. Çok fazla derin olmayacak kadar sadece beyaz kökünü almamız yeterli. Ortadan böldüğüm mor lahanalarımı ince ince bıçak yardımıyla kıyalım. Aparatla yapmamaya çalışın. Bu şekilde bıçak yardımıyla ince ince kıyarsanız daha güzel oluyor. Aparatla yaptığınızda çok ince oluyor arkadaşlar. Tuzla da ovduğunuzda o incelik tamamen kayboluyor ve çok güzel lezzet vermiyor mor lahana turşusu. Bu şekilde bıçak yardımıyla olabildiğince incecik kıyalım. İncecik kesmiş olduğum mor lahanalarımı derin kaseme ekliyorum. Sonrasında bu kapta karıştıracağım. Geride kalan lahanalarımı da aynı şekilde ince ince kıyacağım. Mor lahana turşusu da haftalarca buzdolabında saklanabilecek çok güzel bir salata tarifi oluyor. Bu sayede aniden misafiriniz de gelse yemeklerin yanında çıkarabileceğiniz hazır salata tarifi oluyor arkadaşlar. Çalışan bayanlar için de bence çok büyük kolaylık. İşten gelince hemen hazır salataları olmuş olur. Evet, bu şekilde tersten de kesebilirsiniz arkadaşlar. Daha kolaylık oluyor hatta tersten kesim. Bu arada arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, daha güzel tariflerden haberdar olmak için zil sesi butonunu açmayı unutmayın. Bu sayede yeni güzel tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Bütün mor lahanalarımı incecik kestikten sonra derin karıştırma kabıma aldım. Üzerine 2 tatlı kaşığı dolusu turşuluk kaya tuzu ekliyorum. Normal yemeklik tuz eklemeyeceğim. Turşuluk kaya tuzu ekleyelim arkadaşlar. Mor lahana turşumuzun daha parlak ve güzel olması için 1 tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum. 1 adet taze sıkılmış limon suyumu da ekliyorum.
Artık elimle ovma işlemini yapabilirim. Bir adet limon suyumuzu ekledik. 2 tatlı kaşığı kadar turşuluk kaya tuzu, 1 tatlı kaşığı da toz şekerini ekledikten sonra ilk önce biraz yumuşayana kadar 5-10 dakika kadar arkadaşlar bu şekilde ovalım. 10 dakika kadar bu ovma işlemini yapalım. Ne kadar güzel ovarsak mor lahana turşumuz daha güzel, lezzetli ve yumuşacık olacak. Bazı birbirine yapışan lahanalarımı da elimle bu şekilde ayırıyorum. Yine tekrar güzelce ovuyorum sabırla arkadaşlar. Mor lahanalarımızın tuzu dibine çökme yapabilir. O sebeple dipten yukarıya doğru güzelce ovarak tekrar tuzla beraber ovmaya çalışalım. Mor lahana turşusunda denemediyseniz mutlaka bu tarifi denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Bir kere yaptıktan sonra kesinlikle devamlı yapmak isteyeceksiniz. Buzdolabında da kolay kolay bozulmuyor. Ben devamlı yapıp buzdolabında bu şekilde muhafaza ediyorum. Yaklaşık 10 dakika limon suyu, tuz ve şekerle olduktan sonra bir çay bardağı dolusu üzüm sirkesi ekliyorum. Sizler tabii ki elma sirkesi tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Ben her zaman gibi üzüm sirkesi tercih ediyorum. Bu şekilde de sirkesini ekledikten sonra tekrar ovacağım. Yani birazcık bu kısım oyalayıcı gibi görünse de arkadaşlar sonuç çok lezzetli olunca bu emeğe değiyor. Sirkeyi ekledikten sonra mor lahananın rengi, kıvamı daha güzel oldu. Bu şekilde de biraz ovacağım. Yaklaşık 5 dakika kadar ovmam yeterli geldi arkadaşlar. Sirkeyle de ovduktan sonra şimdi artık üzerini kapağını kapatacağım. Kapağı kapalı halde kabımı buzdolabında 3 saat dinlenmeye bırakacağım arkadaşlar. Buzdolabında 3 saat dinlendirmiş olduğum mor lahanalarımın üzerine yarım çay bardağı üzüm sirkesi ekliyorum. Buzdolabında yaklaşık 3 saat bekleyen mor lahanalarım çok güzel suyunu salmış. Biraz da üzüm sirkesi ekledikten sonra tekrar karıştıracağım ve sonrasında kavanozları artık doldurabiliriz. Yarım kilogramlık kavanozlarımı hazır ettim arkadaşlar. Bu şekilde sizler 1 kilogramlık kavanoza da doldurabilirsiniz. Ben yarım kilogramlık kavanozumu dolduracağım. Kavanozumda boşluk kalmayacak şekilde mor lahana turşumu güzelce yerleştiriyorum. İkinci kavanozumuzda mor lahana turşularımızı dolduruyorum.
3 adet yarım kilogramlık kavanozumu kırmızı lahana turşularımı doldurdum arkadaşlar. 3. kavanozumda da çok az bir pay kaldı. Evet, mor lahana turşumuzun suyunu da kavanozlara paylıyorum. Lahananın kendi sularını hepsini eşit derecede dağıttıktan sonra yarım çay bardağı sirke üzerine ek yapacağım arkadaşlar. Eğer sirke sevmiyorsanız eklemeseniz olur. Kendi suyu yeterli oluyor zaten. Mor lahana turşusuna su eklememenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Su birazcık mor lahana turşusunun tadını bozuyor ama tabii ki çok sirke sevmiyorsanız içme suyu kullanabilirsiniz arkadaşlar ama inanın zaten bu tarifle yaptığınızda mor lahana turşunuzun kendi suyu da yeterli oluyor. Temiz yeni kapaklarımla kavanozumun ağzını sıkıca kapıyorum. Kapağını ters çevirip bu şekilde bir gece bekleteceğim. Sonrasında buzdolabına kaldıracağım arkadaşlar lahana turşularımı. Mor lahana turşum bir gün sonra artık servise hazır. Üzerine sadece zeytinyağı gezdirdim ve servis tabağına aldım. Sizler de bu şekilde servis yaparken üzerine zeytinyağı gezdirebilirsiniz arkadaşlar. Sizler de dışarıda lokantalarda yediğiniz mor lahana salata turşusunu evinizde kolaylıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Servis ederken sadece zeytinyağını üzerine gezdirmeniz yeterli. Gördüğünüz gibi çok pratik mor lahana turşu tarifi yaptım arkadaşlar sizler için. Malzemelerini açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar tekrardan.